Hepimizin hocasıdır.
Muhterem Hoca Efendi.
Hoca Efendi'nin,
Fethullah Gülen abimizin,
hoşgörünün, diyaloğun, barışın simgesi, değerli büyüğümüz, bu işin değerli mimarı Fethullah Gülen hocamıza da sonsuz teşekkürler ediyorum.
Tüm bu güzel çalışmalara istikamet veren, ilham kaynağı olan çok değerli Fethullah Gülen Hoca Efendimize burada şükranlarımı sunmak istiyorum.
Fethullah Gülen bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir. Seversiniz, sevmezsiniz ama değerli bir insandır, bilge bir insandır. Bu ülkenin milli ve manevi değerlerine bağlı nesillerin yetişmesi için hizmetini yapıyor.
FETÖ terör örgütüyle ilgili olumlu bir açıklamam söz konusu değildir. Konuştuğumu bilirim.
Başta muhterem Hoca Efendi olmak üzere bütün öncülere de selam olsun.
Diyoruz ki bu sıla hasreti artık bitmelidir, bitsin istiyoruz.